Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün takipçimle video çekeceğiz. Buradasın, okey. Başka bir yere gitmek yok, okey. Size de benim arkadaşlar. <laughs> Ekran, az önce ben aslında video çekiyordum. Ama birden bu ekran kaydı kayboldu. Neden acaba? Birden gitti. Şuradan zaten anlarım. Evet, oynayalım. Evet, evet. Da tamam. Zaten buradan da gö- görebilirim ama bu siyah. Yani yeşil taraftan görmem gerekiyor. Hadi, hadi, hadi. Aa, mağazaya girdim. Tamam. Bekleyelim. Şuraya gitsek. Burada gelir. Oturalım. Ben mi onun yanına gitsem? Çıkmış oyundan. Yok, çıkmış oyundan. Başka takipçimin yanına gidiyoruz. İnşallah çevrim içidir. Ay bir de ben unuttum. Ay ben unuttum. <laughs> Şöyle abi, iyi misin sen? Bismillah. Tövbe estağfurullah. Ne? Kuromi Miroy. Neyse neyse neyse. Aa, bugün oyun kuralım hadi. Şuradan benim bir tane oyunum vardı. Daha yapamamıştım. Çevrim içi mi çevrim içi mi neyse. Nerede doğacağız? Nerede doğacağız? Niye burada doğuyorum hep? Buradan mı çıksam? Buradan da çıkılmıyor. Neyse be. Benim oyunum berbattı. <laughs> Niye çıkamadım? Kes. Kes. Okey, çıktık. Birazcık zorlayınca oldu. Bu ne? Benim oyunum... Ben böyle bir şey koymadım.
Nasıl? Tövbe. Şaka. Şaka. Ben şaka yapmıyorum aslında. Bence kardeşim oyuna girdi. Kardeşim net oyunuma, oyunuma girdi ve bunu koydu. Sonra da çıktı. Neyse. Endişelenmeye gerek yok. Tövbe. Öyle deyince de sus sus video çekiyorum. Hem onu ona siz bakmayın. O, ne yapıyorsun? Bir dakika. Burası yarışma bak. Araçla gideceğim. Bunu götüreyim. Tamam. İnşallah olur. Go. Şimdi buradan atlıyoruz. Buradan yürüyoruz. Wow. Ya mağazaya girme.
Hocam izledi.
Evet, böyle oyun. Neden oyunu şey yapmıyor? Ben mi yanlış bir şey yaptım? Bunu kaldıracağım ben ya da. Ee, sana bin kere su getirme bakın. Sen bana zaten bütün laf edip kandıramadım yine git o zaman ya da rampa babam. Tamam. Hadi bunu seç ben. Almıyorum. Sana bin kere su getirme. Rampa papam, rampa papam. Bin kere izin ver. Aa, bin kere diyorum kız. Bir kere izin verdiğim beni üzmene. Gözüm aman boş boş sözlere. Hadi hadi yavrularım papam, rampa papam. Unut, unutan ben. Şuraya aldım bir tane. Param. Ee. Neyse. Sana bin lira
<laughs>
kandıramadım yine git o zaman ya da rampa papam. Bir tane şuraya alalım. <laughs> Ne diyor? <laughs> Lan yap. E, geri, geri zekalı.
Ayağını yapayım mı?
Hayır. <laughs>
Yapacağım ya.
Yala o zaman bütün bütün çorabımdaki şeyler senin ağzına gitsin. Çorabımı bedava temizlersin. Oha.
Nasıl ağzı?
Bin dereden su getir namazım. Ama sen yine kendini sordun bir tonla kandıramadım yine git o zaman ya da. Bu niye? Bu Abi delireceğim. Aa, düzgün dur. Böyle bir bakacağım. Almayı unuttum. Oh çok şükür yaptım be. Sonra bir kandıramadım yine git o zaman ya da babam.
Çok ikisi de çok edepli insan.
Bak şimdi. Bakıyorum. <laughs> O zaman ya babam.
Çok nezih.
Öldüğünüz zaman buraya geri geliyorsunuz. Buraya bir yere lav koyacağım ben. Birazcık da parkurlu olsun. Bu niye benim aklıma gelmedi kız? Şimdi bütün su, suları toplarken ben uğraşmıştık be. Neyse. Okey, video kaydımda. Devam devam devam. Ay ben bunları yaparken siz de bir bekleyin. Ben bitirdim. Şimdi lavları koyacağız. Şunu da alayım. Gerek yok. Nice. Lavlar. Öyle lavlar yok mu? Neyse. Ya göz... Bu da olmaz.
Ya şarkı dinliyorum kız öyle.
<laughs> Ben oyundan çık. Bu oyundan çıkıp değil. Kendi oyunumdan çıkıp tekrar gideceğim. Çek. Poms mı? Nanam, hanam, ne?
Ahem. Neler? Dursana. Ne, ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum ben? Kayıtta mısın?
Evet. Şeyimi vermem.
Abi ya.
Ne?
Tam bir.
Aa, sus! Kesin, kesin gerizekalı diyecek.
Tam bir.
<laughs> Sus! Sus!
Tam.
Sen bir.
Ayak yalayıcısı.
<laughs>
Evet, ayak yalıyor. Annem mantarlar.
Aynen. <laughs> Kayıttayken ne yapıyorsun sen mal? Koyamadım. He tamam.
Yaşayacağım ya.
Wow, işeyecek. Wow. <laughs> Fıtı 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 fıtı. Ya gerizekalı mısın? Ne yapıyorsun sen? Çoraplarını bana atıyor. <laughs> Aha oldu. Aha vallahi billahi oldu. Lan yürüsene. Şimdi buradan geçecekler.
Abi susacak senden diyor.
Tamam. Bak. Buradan da geçemedik. Bunu da yapacağım artık. Aa! Bir ton laf edip kandıramadım yine gitti o zaman ya da pa pa pam. Geç. Hadi. Hadi kız. <gasps> Geçemiyoruz. Ben de hile yapıyorum. Bu ne? Wow. Buraya çıkıyorduk. Neyse. Bunu kaldıracağım ben. Bu hiçbir şey yaramıyor. Mal. Lan. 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 Evet. Oyunumuza devam edebiliriz arkadaşlar. Wow. Oh my god. Video çıkıyorum. <gasps> Yine gözükmüyor. Ne okuyacaksın sen? Hiçbir şey okumuyorsun.
Ne yapsam? Orcade. Benim bu var. Ay, bir sürü şeyler. Oha, bundan altı tane var. Haziran festivali mi? O sırada Haziran'da doğan ben. Oh yeah. Benim gibi Haziran'da doğan başka kişiler var mı? Çok merak ettim. Onlar buraya yazsın.
Nasıl?
Kız onu nereden buldun?
Bilmiyorum.
Nereden buldun?
Bunun içinden çıktı.
Versene bir. Versene bir.
Bir şey yapmadım. Hayır.
Hmm, bana ver.
Yok.
Başka şeylerinde var mı?
Yok, bu kart çıktı tabii çıktı içinden. Bunları da arkadaşıma takası var.
Başka mangalarda var. Neresinden çıktı?
İçinden çıktı. Nereden çıktı?
Gerizekalı nasıl?
Açtım, buldum.
Arkadaşlar, e, bu oyunun diğer kısmını e, part ikide yapacağım. O zaman neredeydi? Görüşürüz.